Antre tasarımı. Standart antre tasarımı özellikle yaratıcı değildir ve alanı irrasyonel kullanır. Sürekli olarak dağınık terlikler ve giysiyle ilgili sorunlar yaşanıyor. Yani daha modern ve zeki bir şeyler düşünme zamanı. Girişte bir dolap tasarlayın ve alt kısmına ayakkabı bakım ürünleriyle doldurulmuş bir raf yerleştirin. Dolabın duvarına giysi kancaları takın. İçine daha rahat giyinmek için bir yastık koyun. Üst bölmede eşyalar saklanacak, bu yüzden toz girmemesi için kapılar koyun. Dolabı genişletin, çok sayıda erkek ve kadın ayakkabı rafı ve kutuları ile donatın. Dolapçığın üst kapısının yerine altında özel bir çıta monte edilecek. Orta bölmede rahatlık için prizler ve aydınlatma yükleyin. Ayakkabı ve diğer ayakkabılar için bir dolap bölümünü daha projeye ekleyin. Dolabın altında terlikler için yirmi santimetre bırakın. Oturma odası tarafına dekoratif öğeleri olan bir dolap yerleştirin ve alt kısmına bir robot süpürge prizi yerleştirin. Şimdi çok daha fazla boş alanınız var, bu da ruhu sevindiremez. Tasarımı beğendiyseniz bir beğeni bırakın ve bir yorum yazın.
Eğer videomuzu beğendiyseniz, sayfamıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Akbulut Mobilya ve Dekorasyon, gururla sundu.